Savaş yıllarında Türkiye. Savaş yıllarında Türkiye. Evet, bu savaş bizi ziyadesiyle ürküten, ziyadesiyle korkutan ve bize ziyadesiyle zarar veren bir savaştır. Yani savaşa girmemişizdir ama savaşa girmiş kadar bu savaştan etkilenmişizdir arkadaşlar. Peki neler olmuştur kronolojik olarak verirsek? Arkadaşlar bir defa ee, İtalya'nın, Almanya'nın yayılmacı siyaseti bizi ürkütmüştür. Almanya'nın Ren bölgesine asker sokması, e, aynı şekilde İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi Türkiye için tehlike çanlarını çaldırmıştır ve Türkiye Almanya'ya karşı önlem almak istemiştir. Hatırlarsanız bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı'nı kuruyoruz Almanya'ya karşı. Bin dokuz yüz otuz yedi yılında Sadabat Paktı'nı kuruyoruz İtalya'ya karşı ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz otuz altı yılında yaparak Boğazları da ne yapıyoruz? Güvenceye alıyoruz. Ama bin dokuz yüz otuz dokuz yılına geldiğimizde Almanya ile Rusya'nın S S C B'nin anlaştığını, gizli anlaşmalar yaptığını, Polonya'yı paylaşmak, hatırlarsanız Polonya'yı paylaşmak için gizli anlaşmalar yaptığını ve saldırmazlık ve ortak hareket anlaşması yaptığını duyunca ürküyoruz. İngiltere ve Fransa'dan koruma garantisi istiyoruz. Ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İngiltere ile İngiltere ile karşılıklı yardımlaşma deklarasyonu imzalıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki bizim eğer bize bir saldırı olursa ey İngiltere bizi koru. Fransa ile böyle bir deklarasyon imzalayamıyoruz. Çünkü Fransa ile Hatay sorununu yaşamaktayız bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Dolayısıyla Fransa ile aramızda belli bir mesafe var. bin dokuz yüz kırk yılına geldiğimizde, yani savaşın başladığı ve Nazilerin Avrupa'da müthiş bir hızla ilerlemede bulunduğu, S S C B'nin de kuzeyde, Doğu Avrupa'da işgallere başladığını görünce ne yapıyoruz? İngiltere ile e, bir Balkan ittifakı oluşturmaya çalışıyoruz. Yugoslavya ve Yunanistan, hatta Bulgaristan'ın da dahil olduğu. Ancak bu Balkan ittifakı Balkan devletlerinin kiminin Almanya'dan, kiminin de S S C B'den çekilmesi üzerine ne oluyor? Gerçekleşmiyor. bin dokuz yüz kırk yılında Balkan İttifakı kurulmaya çalışılır. Ama ne olur? Bunda başarılı olamayız. bin dokuz yüz kırk bir yılı bizim için çok streslidir. Çünkü Almanya Yunanistan'ı savaşa sokmuştur ve Yunanistan'ı işgal etmiştir. Artık Alman orduları sınırımızdadır. Türk ordusu seferberlik halindedir. Almanlarla çatışma ihtimali çok kuvvetlenmiştir. Ama burada e, yavaş yavaş Almanlarla S S C B'nin arasında problem olduğu, yavaş yavaş iki devletin savaşa doğru sürüklendiği hissini de görürüz. Bundan dolayı e, İngiltere ile aramızı güçlendirmeye çalışırız. Ama Almanya ile de saldırmazlık anlaşması için e, uğraşırız, mücadele ederiz. Ve e, Almanya'nın Türkiye Büyükelçisi Van Poppen'ın aracılığıyla bin dokuz yüz kırk bir yılında Almanya ile Almanya ile saldırmazlık antlaşması imzalanır. Saldırmazlık Antlaşması imzalanır. Ve Almanya Türkiye'yi işgal etmeden S S C B'ye Barbarossa Harekatı'nı başlatır ve Türkiye'de bu şekilde rahatlar. bin dokuz yüz kırk üç yılına geldiğimizde yeniden stresli bir döneme gireriz. Çünkü Casablanca Konferansı'nda e, Churchill ve Roosevelt Türkiye'nin savaşa girmesine karar vermişlerdir ve Türkiye'ye çok ciddi manada baskı yaparlar. bin dokuz yüz kırk üç yılında Adana görüşmeleri yapılır. Kimler arasında? İsmet İnönü ile Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ile Churchill arasında ve arkadaşlar Türkiye'den savaşa girmesi istenecektir Adana görüşmelerinde. Ve biz de arkadaşlar S S C B'ye güvenmediğimizi, bu Adana görüşmelerinde S S C B'ye güvenmediğimizi, S S C B'den teminat alınırsa bize saldırmayacağını ve savaş sonunda haklarımızı koruyacağına dair teminat alınırsa savaşa gireceğimizi bildiririz ve Adana görüşmeleri sonlanır. Ama bin dokuz yüz kırk üç yılında bin dokuz yüz kırk üç yılında Kahire'de görüşmeler yapılır. Kahire görüşmeleri yapılır. Burada da İsmet İnönü, Churchill ve Roosevelt Görüşme yapar. Bunlar kimdir? İsmet İnönü Türkiye Cumhurbaşkanı, Churchill İngiltere Başbakanı, Roosevelt de Amerikan Başkanı. Ve bin dokuz yüz kırk üç yılında Kahire'deki görüşmelerde Türkiye'ye çok ağır baskılar yapılır ve Türkiye arkadaşlar bu konferansta savaşa girme taahhütünde bulunur. Taahhüdünde bulunur. Çünkü baskı çok fazladır arkadaşlar. Savaşa girmezseniz savaş sonrasında veya savaş içerisinde durumunuz zorlaşır şeklinde baskı yaparlar. Türkiye'de bu baskıyı kaldıramaz ve bu konferansta, bu görüşmelerde tamam söz veriyorum savaşa gireceğim der. Ama bir şart sunar. Der ki ordum şu an savaşa hazır değil ve gerekli donanıma sahip değilim. İngiltere eğer benim ihtiyaçlarımı, ordumun ihtiyaçlarını giderirse ben savaşa girmeye hazırım der ve Türk ordusunun Türk ordusunun ihtiyaçlarının ihtiyaçlarının belirlenmesine belirlenmesine karar verilir. Nerede? Kahire'de. Ve biz arkadaşlar bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar işi yokuşa süreriz. Bir türlü ihtiyaçların belirlenmesini e, sağlamayız, engellemeye çalışırız ve zaten e, e, Stalingrad çalışmalar, çatışmalarında Almanya'nın gerilemeye başlaması, Normandiya üzerinden çıkartma yapılmaya karar verilmesi üzerine de İngiltere'nin ve A B D'nin Türkiye'ye savaşa girme baskısı azalacaktır. Ama Yalta Konferansı'nda arkadaşlar bir Mart bin dokuz yüz kırk beşe kadar savaşa gire-, savaşa girenlerin Birleşmiş Milletler'e üye olabileceği sözü söylenince Türkiye ne yapacaktır? Birleşmiş Milletler'e üye olabilmek adına yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Almanya'ya savaş ilan edecektir. Türkiye yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte savaşa girer. Almanya'ya ne yaparız? Savaş ilan ederiz. Ama bu göstermelik, resmi olan bir savaş ilanıdır. Fiili olarak Türk ordusu ve Türkiye savaşa girmemiştir. Sadece resmiyette savaşa girmiştir. Burada unutmayacağınız şey arkadaşlar Adana ve Kahire görüşmeleri. Adana'da İsmet İnönü ile Churchill görüşür ve Casablanca konferansındaki alınan kararı İsmet İnönü'ye söylerler. Derler ki biz büyük devletler bir araya geldik ve Türkiye'nin savaşa girmesine karar verdik. Hatta Normandiya üzerine yapılacak, Normandiya'dan yapılacak çıkartmayı da e, Türkiye üzerinden yapmaya karar verdik. Türkiye savaşa girerse öncelikle Romanya işgal edilecek, Romanya'nın hava sahası ele geçirecek ve Nazilerin endüstri kaynağı olan Romanya endüstrisi fabrikaları ele geçirilecek. Bu bir plandı. İkinci cephe üzerine yapılmış bir plandı. İsmet İnönü bu teklifi e, profesyonelce ne yapmıştır? Reddetmiştir. Ama Kahire'de baskılar yoğunlaşmıştır. Türkiye'de net cevap istenmiştir. İsmet İnönü de Cumhurbaşkanı e, net cevap vermek zorunda kalınca evet söz veriyorum demiştir. Türkiye savaşa girecek. Ama Türk ordusunun fiili durumu savaşa girecek durumda değil. Silahımız eksik, askerimiz eksik, giyim ve lojistik e, eşyalarımız eksik. Bunları tespit edelim. İngiltere bunları tamamlasın, biz de savaşa girelim deriz. İşi yokuşa süreriz. Ve bin dokuz yüz kırk dört yılında da zaten Alman orduları gerileyince, İtalya bin dokuz yüz kırk üç yılında savaştan çekilip de Almanya'ya savaş ilan edince Türkiye'de arkadaşlar rahatlar ve bin dokuz yüz kırk beş yılında da göstermelik olarak Almanya'ya savaş ilan ederiz.